Hekimler iş bıraktı. Tüm Türkiye'de 2 günlük iş bırakma eylemine giden doktorlar İskenderun Devlet Hastanesi bahçesinde basın açıklaması yaptılar. Hekim Birliği ve Hekim Sendikası ile Tabipler Birliği'nin de destek verdiği basın açıklamasında ilk olarak Hekim Birliği Sendikası adına göz doktoru Yusuf Evcil basın bültenini okudu.
Bugün burada toplanmamızın sebebi hem kendimiz için hem halkımız için hekim sendikaları olarak iş bırakma eylemi yapacağız.
Evcil yaptığı açıklamasında biz hekimler insan hayatı ve sağlığını korumak için ağır çalışma koşulları altında birçok meslek grubunun olmadığı kadar özveriyle çalışmaktayız dedi.
Korumak için ağır çalışma koşulları altında birçok meslek grubunun olmadığı kadar özveriyle çalışmaktayız. Biz hekimler gücümüzü ve yetkimizi sağlığı korumak, geliştirmek, acıları dindirmek, yaşam kurtarıcı bilgi ve sanatımızdan almaktayız. Bu sebepten tüm toplumlar genelinde saygı gösterilen, adledilen bir meslektir hekimlik. Ancak sağlıkta dönüşüm programı ile ülkemiz sağlık sisteminde tam bir dönüşüm yaşanmakta ve insan için var olan hekimlik mesleği ve sanatı toplum nezdinde maddi ve manevi olarak değersizleştirilmektedir. Saygı ve kutsallık bir yana biz hekimler artık maddi manevi olarak tükeniyoruz. Şiddete uğruyor ve öldürülüyoruz. İnsana can vermek için çıktığımız bu yolda gerçekten canımızı veriyoruz. Tıpkı hakkımız ödenmez denip gerçekten hakkımız ödenmediği gibi. Bu değersizleştirmenin sancılarını sadece biz hekimler değil, sağlığı ve hayatı için çabaladığımız insanlarımız da doğrudan ve dolaylı olarak yaşamaktadır. Biz hekimler sağlık sisteminin temel unsuru olduğundan bir hekim öldürüldüğünde, şiddete uğradığında, istifa ettiğinde, yurt dışına göç ettiğinde, kamu hizmetini vermekten çekindiğinde, kendisini geliştirmeye imkan bulamadığında, tükendiğinde, nefes alamadığında bunun zararını biz hekimler kadar tüm hastalarımız ve milletimiz de yaşamaktadır.
Hekim Sen adına konuşan Doktor Hatice Cansız ise kutsal bir mesleği icra edeceğim, ülkeme ve insanıma faydalı olacağım gayesiyle gençliği heba etmiş, hayatını bilime ve insanlığa adamış, amacına ulaştığında mesleğe kutsal hekimlik andı içerek başlamış ve senin sağlığını senden bile daha iyi dert edinme erdemini gösteren kişidir hekim diyerek sözlerine devam etti.
Ya da çarşıda, pazarda sebebini sormadan araya gövdeni koyacağın kavgalar varken şiddete konu görevi başındaki bir hekim olan ben olunca öldürülmeme bile ses çıkarmadın. Ve siz sayın yetkililer, bu ülkenin en çetin sınavlarına, en sıkıntılı eğitim sürecine göğüs germiş olan bizleri yoksulluk sınırının altında maaşa, birbirimizle yarışalım, sizi unutalım diye performansa, emeklilikteki dahi çalışmaya, akla zarar, hukuka aykırı yollarla edindiğimiz şikayetlerle uğraşmaya, tüketici mahkemelerinde görülen astronomik tazminat davalarına, Vatan toprağından ayrılmak maksadıyla yabancı dil kurslarına dövülmeye, sövülmeye, hatta öldürülmeye mahkum ettiniz. İnsan doğasına aykırı çalışma koşullarından eve dönerken uyuyakalıp can verdirttiniz. Mustafa Kemal Atatürk kendisini bize emanet etmenizi emretmişken siz bizi kime emanet ettiniz? İşte bu sebeplerle biz çağdaş ülkeler düzeyinde hekimlik ve emeklilik, hekimlik meslek onuruna yakışır bir hayat, öldürülme korkusu yaşamadan yaşatmak üzerine kurulu mesleğimizin hakkıyla icrası için gerçek anlamda Hekimsen Yönetim Kurulu'nun almış olduğu 17 nolu kararı doğrultusunda iş bırakıyoruz. Bu ilk eylemimiz değil, yukarıdaki problemler çözüme kavuşturulmadığı sürece de son olmayacak, hekimler başaracak.